Etkinliğimiz arkadaşlar, bir şeyin kendisiyle özdeş olduğu ve hiçbir değişikliğe uğramadığı anlamına gelen akıl ilkesi özdeşliktir. Mesela masa masadır, taş taştır, bitki bitkidir gibi. Çelişmezlik ilkesi iki karşıt önermenin aynı anda doğru olamayacağını belirtiyor. Tümevarım belirli örneklerden yola çıkarak genel bir kural çıkarmaya amaçlar. Her şeyin bir nedeni olması gerektiğini, bir olayın gerçekleşmesi için uygun bir nedene ihtiyaç duyduğunu belirten yeter sebep ilkesidir. Doğruluğu veya yanlışlığı kesin olan, herhangi bir mantık hatası içermeyen bir beyanı ifade eden önermedir, bir yargı bildirir. Tümevarım türündeki akıl yürütme, özel bir örnekten hareketle genel bir yargıya ulaşır. Mantıksal bir düşünme sürecinde tutarlılık, tutarsızlık veya çelişki bulunmadan sonuçlara ulaşmaktır. Bir önerme ya doğrudur ya yanlıştır. Arada başka bir seçenek yok. Buna üçüncü halin imkansızlığı deniyor. Tümden gelimde genelden özele doğru yapılan çıkarımlardır. Bir düşüncenin mantıksal olarak çelişmeden tutarlı olması gerektiği prensibi çelişmezliktir arkadaşlar. Buraya bir geldi. Belirli bir durumdan hareketle genel bir çıkarımda bulunmayı ifade eden yöntem tümevarımdır. 2. Bir önermenin ya doğru ya yanlış olabileceği başka bir olasılığın bulunmadığını savunan mantık ilkesi üçüncü halin imkansızlığıdır. Yani bir insan şu an ya evdedir ya da evde değildir. Üçüncü bir ihtimal yok. Bir akıl yürütmenin içerdiği öncüllere dayalı olarak zorunlu bir sonuç üretmesine geçerlilik denir. Bir şeyin doğru olup olmadığının o şeyin gerçeğe uygunluğunun değerlendirilmesi doğruluktur. 5 oldu arkadaşlar. Genel bir ilkeye dayanarak özel bir sonuca ulaşmak tümden gelimdir. Buraya 6 yazdık. Bir şeyin kendisiyle özdeş olduğunu, değişmeden var olduğunu ifade eden ilke özdeşlikti. İnsan insandır gibi. Benzer iki durum arasında ilişki kurarak bir sonuç çıkarma işlemine analoji denir. Benzeşim demektir arkadaşlarım. Bir olayın veya durumun meydana gelmesi için yeterli bir nedenin var olması gerektiğini savunan ilke yeter sebep ilkesidir. Ve doğru veya yanlış bir yargıyı dile getiren cümleler, bir yargı bildiren cümlelere ise önerme denir.